Selam arkadaşlar. Rusya'dan sonra bu sefer İran'a geldik. Şu an yaklaşık 2 gündür Tahran'dayız. Ve ilk geleceğimiz yer, geldiğimiz yer. Dünyanın en büyük AVM'si iranmall diye bir adı var. Burayı seçtik ve buraya geldik. Başlangıçta bir dünyanın internette araştırdığımızda en büyük kütüphane olarak diye bilgi var. Şu an kütüphaneye doğru giriş yapıyoruz. Biz de sizin gibi ilk defa giriyoruz. Bakalım nasıl bir şey. Tasarım olarak sağ sol taraf bütün ahşaplardan yapılan bir şey. Çok güzel. Çok güzel bir yer. Heykelleri görüyorsunuz herhalde İranlıları bilim insan adamları, bilim adamları olabilir. Şuraya göstereyim size. Kütüphanenin içinde herhalde bir bar kısmı var. Burada kafe tarzında bir yer varmış. Aynı şekilde. Çok olağanüstü bir şey görünüyor. Mesela şu anki yerdeki halı bile sanki çok lüks bir yere geldik diye bizim camiler bile <laughs> gibi bir şey görünüyor. Bakalım yukarıda üst kat nereye gidiyor? Devam edelim, bizi takip edin. Bu arada bunu söyleyeyim. İran'da kadınlar kapalı diyorlardı. Görüyorsunuz. Açık giyen kadınlar da var. Her yerde kapalı değiller. Sosyal medyada İran hakkında bambaşka şeyler yazıyor. Kadınlar kapalı. Üst kat şu an kapalı herhalde. Şu an aktif değil kitaplık kısmı. Sadece aşağıda. Tekrar AVM'ye giriş yapıyor. Biz bir dolaşalım. Bakalım nereye gidiyoruz. AVM'yi biraz sonra belki sizi gösterecek. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Devam edin, bizi takip edin. Rusya'dan sonra şu an İran'dayız. Tahran'da, Tahran'dan başka bir yerlere de gideceğiz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar kütüphaneden sonra şu an Tahran'da İran Mall'da bahçesini geziyoruz. Olağanüstü bu AVM büyük. O kadar büyük ki size anlatamam. Yani bir yerden bir yere gitmek için yaklaşık bir saat yürüyoruz. Hayatımda en gördüğüm büyük AVM olabilir. Dubai'ye gitmedik ama Dubai büyük bir AVM'si var diyorlar. Şu an araştırdık. Ölçüm olarak bu Dubai Mall'dan bile daha büyük. Bizim şansımız hava bulutlu bugün. Dışarıda fazla yürüyüş yapamıyoruz. Üstte buz pateni var yine Rusya'da gittiğimiz gibi. Biraz sonra onu gidip çekeceğiz. İran'a devam ediyoruz. Geldiğimizden beri sadece kilo aldık. Bunu diyebilirim. Yemekleri olağanüstü bir şey. Etrafı da böyle göstereyim size.
Bana çek. Aynen. <laughs> Bunu diyordum. Yemekleri çok iyi. Fiyatları gayet uygun. Mesela şu an çok lüks bir restorana gitseniz yaklaşık bir 2 milyon tuman yapıyor. Yaklaşık 1000 lira gibi bir şey. Bu 1000 lira bizim Türkiye'de bu yemeği biz yesek belki 4-5 bin lira gibi bir şey yapıyor. Mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. AVM'de hala geziyoruz. O kadar büyük ki yani bir yere gitmek için <laughs> taksi almamız gerekiyor. Size böyle İran halıları göstereyim. Bunlar çok pahalı halılar. Bazıları milyon TL'lik fiyatları var. Meşhur İran halıları. Koltuk halı desenli. Minderleri bile halı desenli. AVM'nin içinde her yerinde ağaç var. Gerçek ağaç, yapay ağaçlardan değil. Burada bunu söyleyeyim arkadaşlar. İran'da yaptırımlardan dolayı herhangi bir uluslararası markaları bulunmuyor. Genelde giyim sektöründe kendi markalarını üretilmiş markalarını yani üretiyor. Yani bunu nasıl cümle kurabiliyor bilmiyorum. Bir saniye. Yani genelde kendilerini ürettikleri için kendi markalarını satıyorlar. Mesela bu bir İran yerel markası. Görüyoruz. Ayakkabı ve çanta satıyor. Normalde sanırım şey olabilir. Mesela bizim Tragan elle markalarından biri olabilir. Burada da aynı şekilde deri satan bir mağaza. Kendi markalarını. Genelde bir uluslararası marka görmedim burada. Hep kendi yerel markaları. Bu arada beni takip etmeyi unutmayın. Takip ederseniz <laughs> sevinirim. Şimdilik herkese selam. Bugün Tahran'da Gülistan Sarayı'na geldik. Çok uzak bir yer. Bugün buraya gelmek için ilk defa hayatımızda motor taksisine bindik. Trafik var diye motora binmek zorunda kaldık. Burada eski İran'ın şahı burada yaşıyormuş herhalde.
Evet, görüyorsunuz İran mimarisi. Her zamanki bu seramiklerden, mavi seramikten her yerde bulunuyor. Şu an eski İran'ın Şah evindeyiz. Gülistan Sarayı. Dolaşacağız. Burada herhalde su geçiş yolu ama şu an kupkuru. Size şöyle göstereyim. Burada herhalde eski şah mezarıymış. Evet arkadaşlar, Gülistan Sarayı Şah evine giriş yapıyoruz. Muazzam bir mimari var. Hep aynadan, duvarlar hep ayna desenli. Kocaman kocaman aynalar.
همین دیگه ساسو یه یخ که برای بغداد بوده، اومده توی گوشه.
Aa, Biz hala hazırda Gülistan Sarayı, eski Şah Evi, Tahran'da bir bölgesindeyiz. Olağanüstü bir mimari var. Küçük küçük binalar var. Her bina Şah'ın eski karısı, eski karıları bir binada oturuyorlardı, ikamet ediyorlardı. Manzarayı görün. İran mimarisi, seramiki görüyorsunuz. Uzun binayı da gösterir misin? Çok iyi bir şey ya. Yıllar önce nasıl bu kadar uzun bir bina yapmışlar? Evet arkadaşlar, şu an Tahran'dayız. Tahran'da size şöyle söyleyeyim. Sosyal medyada gösteriyorlar her şey yasak. Bildiğimiz hiçbir şey yasak değil burada. Daha doğrusu yasak diye bir kelime yok. İnsanlar istediği gibi şey yapıyorlar. Ya sosyal medyada görüyoruz kadınlar kapalı. Kapalı kadınlar var. Öyle gösteriyorlar. Ama yani Türkiye'de de her yerde açık var, kapalı var. Burada da aynı şekilde. Hatta bence burada açık seviyesi kapalılara göre daha fazla, öyle değil mi? Ben o kadar fazla kapalı görmedim. Herkesi mutlaka İran'a gelmenizi tavsiye ediyorum. Çok ucuz, çok iyi. Fiyatlar gayet uygun. Yemek yiyoruz mesela belki çok lüks bir restoranda 2 milyon tuman tarzında. Şu an az önce bir tane içecek aldım. Alkolsüz bira. Ve yanında yer fıstığı hediye verdiler. Sadece 125 toman. Yani <coughs> pardon. Tekrar ediyorum. Sadece 125 toman. Yani sadece 75 TL. Çok iyi.
Tahran'dayız bu sefer. Çok güzel şeyleri geziyoruz. Sabah Gülistan Sarayı'na geçtik. Şu an Tahran'ın ortasında. Çok güzel yerleri geziyoruz. Çevreyi size böyle göstereyim. Bakın. Yaptırımlarına rağmen bence çok lüks bir şehir olabilir burada. Yemekler çok ucuz. Ucuz derken bizim için belki ucuz olabilir. Şu an çok lüks bir restorana gittiğinizde yaklaşık bir 3 milyon toman, 2 milyon toman iki kişi için para ödeyeceksiniz. Yani bunun karşılığı sadece 1000 lira, 1500 lira gibi bir şey yapıyor. Bu fiyatlar bizim için, Türkiye'den geldiğimiz için çok uygun. Ama belki kendilerine göre daha pahalı olabilir. Ama yine de insanlar her yerde kalabalıkta yemek yiyorlar. Ve İran yemeklerine kobide diye bir yemek var. Müthiş bir yemek. Ve tabii ki safran pilavı. Size anlatmama gerek yok. Gelin deneyin. Çok iyi, çok güzel. Tekrar çekimi yapmayı düşünüyorum ama maalesef Tahran'da biz geldiğimizden beri bizi sürekli uyarıyorlar. Dikkat edin, telefonlarınıza, kameranıza dikkat edin. Maalesef Tahran'ın nüfusu çok fazla büyük olduğu için, çok fazla olduğu için hırsızlık konusunda biraz tehlikeli yani. Yanında motor geçiyor. Her an telefonunuzu ya da kameranızı elinizdeki çekip böyle götürebilir. O yüzden biraz tedbirli olmaya çalışıyoruz. Daha alışamadık. Bu yüzden daha az çekim yaptım bu 2-3 günde. Çok fazla çekim yapamadım. Bugün ilk defa hayatımda taksi motoru bindim. O kadar Tahran kalabalık bir şehir ki bir yerden bir yere gitmek için, örnek söylüyorum, yol bir saat size sadece 2 saat artı trafik için yolda kalıyorsunuz yani. Toplam ortalama 3 saat oluyor. Bu yüzden bazen şeylere binebiliyorsunuz, taksi motorları binebiliyorsunuz ve bu daha az trafikte kaldığınız için sebep oluyor. Tabii ki ama tehlikeli çünkü motorlar kask vermiyorlar ve sürekli ters yönü kullanıyorlar trafik kaçırmak için. Gelirseniz mutlaka deneyin. Taksi çok ucuz. Belki 50-60 kilometrelik bir yol yapıyorsunuz. Burada taksimetre diye bir şey yok. Uber diye bir kendilerine özel Uber gibi bir uygulama var. Onu kullanıyorlar. Yani 50-60 kilometre gittiğinizde sadece 500 tuman, 400 tuman ödeyeceksiniz. 250 TL yapıyor. Sadece şu an Türkiye'de indi bindi ücreti, taksi ücreti şu an 150 TL. Ve açıkçası bu sefer ben YouTube'da dikkat ettim. Bütün insanlar İran'ın kötü şeylerini gösteriyorlar. Lüks yerlere bilmiyorum gidemiyorlar mı? Yani bilmiyorlar mı? İnsanlarla mı Anlaşamıyorlar. Yoksa sadece ucuz gelsin diye ucuz yerlere gidiyorlar. Ben sanırım çok hızlı konuştum. Şimdilik videoyu kapatacağım. Biraz tehlikeli oldu <laughs> sanırım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, Tahran'da şu an taksi siparişi verdik. Bizim şansımız teker patladı ve şu an stepneyi değiştiriyorlar. Nereye gitsek bir bokluk var. Çözemedim en son. Rusya'ya gidiyoruz, deprem oluyor. İstanbul'a gidiyoruz, deprem oluyor. Burada da Tahran'da şu Allah'tan şükür deprem olmadı. Lastik patladı. <laughs>
Neyse, lastikle kurtardık yani.